Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi tas oynayacağız yine. 3 ay önce mi? 2 ay önce video yaptım ve bitirdim. Daha yapmamıştım. Şimdi başladım, TikTok'a attım falan filan, Inter Milan. Bu arada TikTok'tan keşfet engeli keşfet diyorum. Video engeli yedim yani 2 gün sonra video atabileceğim. Şu an atamıyorum. O yüzden yara yedik. Bir tane arkadaş videomu çalmış. Neyse hadi. Hadi olsun hadi. Şimdi yapacağız. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe Galatasaray yapacağız. Yorumlarda bayağı istedi diyeceğim de bir kişi yazdı amanam. O da istedi diye yapacağım. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe yapacağım. Sonraki videomda da Galatasaray'la Galatasaray ben olacağım. Fenerbahçe'yle yapacağım. Türkçemi sikeyim. Türkçemi sikeyim. Türkiye'yi değil. Türkçeyi değil. Amına koyayım. Kendi Türkçemi. Gökhan. Gustavo oyun çok güzel be. Mesut. Sosa. Pelkas. Pelkas. Mesut. Çok hızlı Mesut. Ananın amı. Hayvan gibi ne dalıyorsun? Sesi mi çok fazla lan bunun? Yo. Oğlum telefon hayvan gibisin. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Pelkas verdi. Özil verdi. Oğlum Galatasaray'la bizim adam zannettim lan. Dal. Ozan Rafor tanımıyorum. Ozan Tufan. Oğlum amına koyayım ki ileride kimse yok. Bak yine ayarlayamadım ya. Ananı sikeyim, ezan okunuyor. Tövbe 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 tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Müzik ayarları. Bu değil lan. Nereye geldik? Ebeveyn ayarları mı? Ekran aray. Lan oğlum şeye gelsene, takım yönetimine. Ben sabahtan beri ne arıyorum ha? Hücum. Ezan okunuyor, küfür etmemem lazım yoksa yar. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ozan Tufan. Çok güzel. İrfan. Kahve gidiyor. Kahve. Sütlü kahve gidiyor. Kahve. Kahve. Alanı. Pelkas. Orta geliyor. Ozan vuramadı. Fernandes. Bu arada Galatasaray'ın kadrosunu ben ayarlamadım. Verdi. Ozan. Oğlum, neyse. Küfür etmeyeceğim çünkü ezan okunuyor. Yoksa direkt cehennem. Zaten şu an garantiledim. VIP koltuk aldık ama. Tövbe tövbe. Dal. Ozan Rafor. Ozan Oz. Ela. Dal. Oğlum ezan okunuyor vallahi bak dal. Novak. Novak. Verdi. Pelkas verdi pasını, Sosa çok güzel gitti. Eski Trabzonspor gidiyor. Gidiyor. İçeride gördüm. Verdim. İrfan. İrfan. Göt.
<clears throat> Oğlum vallahi sövüyorum şu. Ananı avradını. Koş koş koş. Koş koş koş. Tamam. Tekrar verdi. Ozan Tufan. Verdi. Mesut Özil. Verdi tekrar. Anana. Anam bu arada küfür değildir. Anam vardır. Bir de ana vardır. Bir de Sosa vardır. Sosa anası yok. Sosa'nın anası nerede? Verdi. Verdi. Özil. Abi yeter. Top bir kere bende olsun. Aldık. Çok güzel. Verdi pasını. Verdi tekrar Mesut Özil. Al onu, al onu, al. Çok güzel. İrfan Can. O Allah belanı versin, penaltı zannettim ya. Sosa baba gidiyor. Babaannene atlayayım. Verdi. Pelkas. Verdi Sosa. Sosa. Sosa verdi. Pelkas. Git acı, git acı, bana gelme, git acı. Çok güzel. <laughs> Buna koyacağım ha. Abi dalsanıza ya. Babam gelecek siket. Çek beni. Hayır, açıl. Açıl bu klip Altay. Altay. Tut onu, tut onu, tut onu. Allah belanı versin senin. Altay'a bir şey demiyorum çünkü bacağı o ahtapot bacağıyla tuttu ama şu an oynayamıyorum. Neden? Çünkü mal. Şimdi başlayalım. Ozan Tufan. Evet şu an 2 gelecek. Ay 2 gelecek diyorum. 2-1 önde olacağız. Aldı. Ne vurdun sen? O çok güzel.
You can try to smooth me.
Gol lan! Ananı avradını. Ozan mı attı lan asisti? Ozan çok salakça güzel vurdu. Serdar lan. Serdar güzel vurdu. Muslera çıkardı ama Sosa beleşçiliğini kullanarak kaleye attı. Çok güzel attı şu an. Çok güzel sevinçli. Çok güzel, çok güzel. 45+1'de 1-1 beraberlik geliyor. Nedense fazla gol atamıyorum. Şimdi bir zorluğu göstereyim size arkadaşlar. Zor. Yani o 3 ay önceki mallığım durmuyor. Dur. Dur. Sustum tamam mı? Amanam. Ezan bitti. Yar. Yediniz onu. Dal. Dal am. Bitmemiş. Dal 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 dal. Çağlayan dal. Şimdi Sosa. Mesut. Gördü orada. İrfan. İrfan Pelkas. Pelkas'tan kahve verdi. Özil. Mesut. Ya abi fıstık gibi vurayım ya. Abi fıstık gibi vuracağım. Dal dal. Emre Akbaba. Daldı. Onyekuru senin babaannen var mı şimdi? Verdi. Gustavo al onu.
Muslera ya. Hadi hadi. Yenmem lazım ya. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Dal Fernandez, Mesut, Caner, Sosa. Verdi Pelkas. Tekrar Anana. Şimdi verdi tekrar Sosa. Ya abi Çağlar nerede araya girip duruyorum var ya senin var ya. Verdi Pelkas. Taştan atayım mı lan? Bir ara derinlikte attım. Eski kanalımda atmıştım. Ananı avradını. Video hiç izlenmedi ama olsun. Ye lan. Puh, Allah belanı versin. Yeseydi ne olacaktı? Video çıkardı ne güzel. Oğlum elim acıdı lan. Lan ananı avradını. Çabuk. Kimsin sen? Koş koş. Oğlum sen bizim defansı geçebileceğini mi zannediyorsun lan? Kuru. Oğlum dal dal dal. Luyindama. Dalın arını. Lan. Sosa. Caner. Verdi pasını Novak. Tekrar İrfan Can. İrfan. İrfan gördüm seni Özil. Mesut ya Mesut. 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 Dur lan Samatta'yı sokacağım amına. Samatta. İrfan sen forvette ne işin var ya? Ya oğlum kendi kendine değiştiriyor ya. Ya da ayarlamayı unuttum. Verdi Gustavo. Gustavo'dan Ozan Tufan. Ozan'dan Gustavo. Gustavo vur şuna! Açılma hemen ya. Hemen açılıyor ya. Sövme de sövmüyorum. Aziz. Serdar Aziz'den aldı Özil. Verdi Gustavo. Gustavo'dan İrfan Can. Lan mesaj çıkarmadın mı? Hiç olmadı bu. Hiç olmadı bu. Bir hiç olmadı. Hiç iyi olmadı. Samatta. Gökhan Gönül. Ozan Tufan. Verdi Gustavo. Gustavo. Verdi pasını. Özil al. Mesut Özil ya. Ozan. Mesut Özil ara. Mesut Özil dal dal dal. Adamsın. Ya nasıl alabiliyor? Nasıl bak. Bak oyun hala dandikliğini iyi koruyor. Bak ananı var ya. Samatta. Samatta. Çekti Samatta. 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 Samatta vur. Vur Gökhan vur. Lan Coca-Cola atıyorduk lan. Pelkas. Samatta. Ama ananı sen kimdin lan? Pelkas. Yok. Fernandez. Gustavo dal. Yedlin dal dal. Dal. Şimdi Ozan. Ozan'dan Samatta babaya. Samatta. Samatta. Samatta babaannene atlayayım. Samatta bitirme hakem. Hakem bitirme. Samatta ver. Pelkas. Verdi araya. Sosa. Sosa. Ananı satayım. Hadi tut tut. Abi bu nasıl tutuştu? Muslera ne yaptın ya?
Sakin olmam lazım. Ezan da bitti. Atamazsak iyi sövebiliriz. Şimdi hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. <sighs> Oğlum atamazsak vallahi yeriz ha. Seç. Pelkas. Pelkas açtı ortasını. Sosa. Hayır. <laughs> Bitirme hakem. Hakem ananı sikeyim hakem. Ya Allah belanı versin senin ya. Abi ne yaptık ya? Ya Sosa kafanı sikeyim ya. Neyse Sosa bir tane atmış oğlum, ne diyeceğiz adama? Oğlum 45-45'te nasıl gol yedi kafamı ya? Ne arkadaşlar bu kadar da şimdi abim gelir siker bebeğim. Abim olsa her güne ikişer video, ikişer video ama evde amına kodum. Şimdi diğer videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O şeyi izleyin. Bu oyunu nasıl yaptığımı izleyin. Bilmiyorlar varsa attım. Ve hoşça kalın. Şimdi bunu yarım saat editin olacak. Tüh, Allah belanı verdi. Görüşürüz. Görüşürüz. Oğlum kapansana.